İnsan onurunu korumak ve yüceltmeyi siyasetin temeli yapan partimiz, birinci olağan genel kongresi ile aşılamaz denilen eşiği bir Kasım Pazar günü geride bırakıyor. Hatırlayacaksınız, parti kur- kuramaz demişlerdi. Partimizi tüm Türkiye'yi kapsayan, Türkiye mozaiğini yansıtan kurucularımızla kurduk. Parti kursalar bile örgütlenemez, çalışacak üye bulamaz demişlerdi. Ancak biz bugün yetmiş ilimizin il teşkilatını oluşturduk. iki yüz kırk üç ilçenin kongresini tamamlayarak kırk dört ilin il kongresini gerçekleştirdik. Dünyada ve ülkemizde seyreden salgının olumsuz etkileri ve alınan önlemlerin etkisine rağmen her türlü baskı, tehdit ile dolaylı dolaysız baskılara rağmen büyük kongre yapma koşullarını tamamlayarak birinci olağan genel kongremizi bir Kasım iki bin yirmi Pazar günü saat onda Ankara Anfa Fuar Kongre Merkezi'nde gerçekleştireceğiz. Anadolu'dan esen rüzgara baktığımızda teşkilatlanma çalışmalarında partimize katılan on binlerin çok kısa zamanda yüz binlere ve inşallah çok yakın bir zamanda milyonlara ulaşacağına, ulaşacağının hakkı umudunu taşıyoruz. Yolsuzluk, yoksulluk ve yasakları önleyeceğiz iddiası ile siyaset sahnesine çıkan iktidar partisi maalesef geçen bu süre zarfı içerisinde bu ilkelerinin tamamını unutmuş, unutmakla kalmayıp yolsuzluk, yoksulluk ve yasakları doğuran, besleyen, yeşerten bir yapıya dönüşmüştür. üç C ile mücadele etmek için yola çıkanlar bu mücadeleyi unutup ülkenin başına dördüncü bir Y'yi musallat etmişler. Dördüncü Y ile milletin gözünün içine baka baka kolaylıkla yalan söyleyerek ekonomik verileri çarpırtarak millet fakr-ı zaruret içerisindeyken uçuyoruz yalanları ile milletin milleti kandırmaya teşebbüs etmektedirler. Anadolu'yu karış karış dolaştığımızda aziz milletimizin derin ekonomik darlıktan, yaygın işsizlikten, eş, dost, hısım, akraba kayırmacılığından, ötekileştirici nefret dilinden ve yaygın korku ikliminden duydukları kızgınlığı, kırgınlığı açıkça dile getirmektedirler. Gördüğümüz odur ki derin bir dip dalgası oluşmaktadır.
Hukuki sürecin gerektirdiği şartları yerine getirerek birinci olağan genel kongresini yapma, yapmaya hak kazanan Gelecek Partisi bu zor zamanlarda milletimiz adına her türlü sorunu dile getirecek, dile getirecek tüm meseleleri konuşacaktır. Oluşturulan korku duvarlarını yıkarak ülkemizin içerisinde girdiği kısır döngüye dur diyecek ve milletimizin hayallerinin yok edilmesine karşı duracağız. Milletimizin gerçek gündeminin, yani işinin, aşının, onurunun takipçisi olacağız. Ülke satında oluşturmakta oldu, olduğunu gözlemlediğimiz derin dip dalgasının lideri olarak aziz milletimizi güvenli bir limana eriştiren amiral gemisi olacağız. Kimse ümitsiz olmasın. Kimse karamsarlığa kapılmasın. Partimiz ülkemizi temel hak ve özgürlüklerin korunduğu demokrat, adil, özgürlükçü, müreffeh bir seviyeye taşıyacaktır. Gelecek senin, gelecek Türkiye'nin mesajını vereceğimiz kongremizin ülkemize hayırlar getirmesini temenni ediyor. Tüm halkımıza güvenli, güçlü, adaletli bir gelecek vaat ediyoruz. Teşekkür ederim.